İyi günler. Antep fıstığı severler. Şu anda Antep fıstığı dikmenin son on günlük dönemindeyiz arkadaşlar. Artık gözler yavaş yavaş kızarmaya başladı uç kısımları arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Fidanlarımız şu anda açık köklü olarak devam ediyor. Diktikten yaklaşık bir ay içinde, yirmi gün içerisinde soğuk olan bölgelerde e, havaların ısınmasıyla beraber fidanlarımız patlamaya başlayacak. yüzde yüz garantili olarak göndermiş olduğumuz bu açık köklü fidanlarımız kazık köküyle beraber bakın şu şekilde buradaki ufak kılcal damarları, bunda çok fazla saçak beklemeyin arkadaşlar. Tamamen kazık köktür. Bakın ağacın gidişine bakın. Şuraya kadar gömeceksiniz. Dümdüz basmış aşağıya kadar. Bakın şuraya kadar kazık kök arkadaşlar. Bu ağacın özelliği Antep fıstığının direkt kazık kök olarak çalışması. Ee, onun için mutlaka mutlaka e, açık köklü şu dönemde dikilebilir. Daha sonra e, Nisan ayı, Mayıs ayından sonra da e, tüplü olan fidanlarımız başlıyor. Onlar da yavaş yavaş dikime hazır hale gelecek. Görmüş olduğunuz fidanlar, bakın aşı yerini burada göstermek istiyorum. Şurada da bakın işaret vurdum. Ağacın sağlıklı olup olmadığını şurada bir tırnak atarak bakın yemyeşil burası. Bakın şuraya da atıyorum. Siz de görün. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemyeşil. Yani bu ağaç şu anda canlı. Aşı yeri canlı. Mutlaka aşılı fidan dikmenizi istiyoruz arkadaşlar. Çünkü aşılı fidan, bu fidanla diktiğiniz zaman ya bu fidan dört yılda meyve verir mi diye düşünmeyin. Çok hızlı gelişiyor toprağa indikten sonra dördüncü yılında size meyve veriyor arkadaşlar. Bir yıl önce bir kilogram meyve vermesi parayı geri almanızı sağlıyor size arkadaşlar. Çünkü aşısız fidan dikerseniz en az iki yıl beklemek zorunda kalırsınız. iki yıl sonra aşıcı bulacaksınız, aşı gözü bulacaksınız. Hangi ağaçtan alındı, hastalık var mı yok mu, bunlar çok önemli. Aşıyı attınız, aşının tutup tutmama oranı yüzde elli. Ondan sonra tekrar öbür yıl, yani beş yılda sadece aşınızı tamamlarsınız. Bir bahçede aşısız fidanda beş yılda bahçenizi tamamlarsınız. Diğer beş yılda meyve vermesini beklediğiniz zaman size dokuz on yılınıza mal olur. Zaten aşısız bir fidan on yılda sizden yüz liranın üstünde para yer arkadaşlar. Bunun gübrelemesi var, sulaması var, çapalaması var, bakımları var. Bunlar hep bir maliyet arkadaşlar. Zamanı kazanmış oluyorsunuz. Aşılı fidan dikmekle en doğru şeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Aşılı fidan almak için, Antep fıstığı almak için sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefondan Kaptan Tarım gibi işinin ehli firmalara ulaşmanızı biz sizlerden tavsiye ediyoruz. Antep fıstığı diktiğiniz takdirde gerçekten yüksek kazançlar sağlarsınız. on beş günde bir sulama yapıyorsunuz. Çok sık sulama yapmıyorsunuz. Bu çok önemli. Dünyada susuzluğa gidilen bir dönemde çok su ihtiyacı olmayan bir fidanı dikmek sizin açınızdan da çok güzel olacak. Bir de en önemli demek istediğim şu var. İşte sadece bu Antep'te olur, Urfa'da olur, Adıyaman'da olur, Batman'da olur, Siirt'te olur gibi düşünceniz olmasın. Türkiye'nin yüzde altmış beşinde rutubet ve nemin olmadığı, Yazları sıcak, kışları rutubet ve nemsiz e, sıcak e, soğuk iklimlerde yaşayabilme özelliğine sahip bir üründür. Bugün biz Konya'da, Karaman'da, Ermenek'te, Denizli'de, Uşak'ta, Ankara'da, Eskişehir'de, Nevşehir'de, Kırşehir'de, Isparta'da, Burdur'da bu ürünlerden şu anda meyve alıyoruz arkadaşlar. Burada olur mu demeyin. Alın iki tane, en az iki tane gönderiyoruz. Bakın iki tane fidan alıyorsunuz. İki tane fidanı alın Kaptan Tarım'dan. Dikin, deneyin. Ne kaybedersiniz arkadaşlar? Ya tutturursanız bölgeniz insanı kalkınır arkadaşlar bu sayede. Yani biz bundan kazanacağımız beşer lira para, onu da kazanmasak da olur, kazansak da olur. Ama Türk halkının gerçekten yurt dışına ihraç edilen döviz getirisi olan meyve fidanlarına ihtiyacı var. Bunların başında da Antep fıstığı geliyor arkadaşlar. Antep fıstığını dikin, ülkemize kazanç sağlayın, gelir elde edin ve rahat bir yaşam e, sürün. Hepinize teşekkür ederiz. Antep fıstığı severler.